Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü video çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Bugünkü videoda böyle değişik çok güzel şeyler yapacağız. Size bir şey söyleyeceğim. Bunu sizin için söylemiyorum. Okuldan arkadaşım bunlar için söylüyorum. Bunlar bu videoyu izliyorsan diğer diğer bir tane şarkı videomu izlemişsin ya. Bugün de bir şarkı videosu çekeceğiz. O yüzden mutlaka izle sonuna kadar. Çok güzel olacak. Şimdi başlıyoruz. Ay arkada, on arka başakalike kobat. Arkada pra okuliki keka erike om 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 te te kulu kulu ki arkada şarka om katra ok orta ke gabak aşilek amorak akara gerek mokara gerek. Daşelike omaraka ah ah tükülüke amarkadabra ükülüke karmakak albulaka arbasak kadaka rakka bula bulaga domşanela kazenkilenke bank don don zeng don don zenks bom bom pom ton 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 baştan on on donks on on bonks hop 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 mah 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 mm, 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 mm. Bitiyor. Laliki hoppa tuk ah ah ululu ama kalap gorlegeş darakata kaleke makakka liki takaska hopala kalakka. Arkadaşlar videom e, bu dans video şarkı videomuz bitti. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum bu arada.